Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kenar oyası yapacağız. Kolay kenar oyalarıyla istediğiniz örgülerinizi süsleyebileceksiniz. Bu seferkini trabzanla başlıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Bir zincir çektik. Trabzanımızın üzerine bir kere battık. İkinciye batıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Ve üçünü birden topluyoruz. Şimdi bir tane atlıyoruz ve ikinciye yine trabzan yapacağız. İlmeğimizi aldık. İkisini birden çıkarttık. İkisini birden çıkarttık. Bir zincir çektik. Tığımızın üzerine ilmek aldık. Battık. İlmeğimizi çıkardık. Battık. Tekrar ilmek aldık. Battık. üç tane ilmek oldu. Dördüncüyü topluyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ilmek alıyoruz. Birinciyi atladık. İkinciye battık ve ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektik. Tığımızın üzerine ilmek aldık. Boşluğa battık. bir battık. iki tekrar battık. üç. Üçünü birden topluyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ilmek aldık. Bir atladık. İkinciye batıyoruz. İkinci iki ilmeği birden çıkarttık. İki ilmeği birden çıkarttık. Tekrar bir zincir çektik. Tığımızın üzerine ilmek aldık. Boşluğa batıyoruz. Çıkarttık. İlmek aldık. İkinci defa boşluğa battık. İlmek aldık. Üçüncü defa battık.
Dördüncüye hepsini birden topluyoruz ve bir zincirle sıkıştırdık. Tekrar ilmek aldık. Bir atladık, ikinciye battık ve ikili trabzan yapıyoruz. Böyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu örneğimizin de bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Şimdi sıradaki kolay örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz gayet kolay bir örnek. Tığımızı sabitleyelim. bir, iki, üç zincir çekmiş olduk. Başlangıç zincirinin üzerine batıyoruz ve tığımızı ilmeğimizin içinden çıkarttık. Sıradaki yere battık, kaydırma yaptık. Sıradakine battık ve tığımızın içinden kaydırdık. bir, iki, üç zincir çektik. Başlangıç yerinden tığımızı ilmeğimizi alıp içinden geçiriyoruz. Yandakine battık. Tığımızdan çıkartıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Yine tığımızdan çıkartıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bakın, ilk çektiğimiz zincirden değil de onun yanındakinden batıp tığımızı çıkarttık ve ilmeğimizin içinden geçirdik. Yanındakine batıyoruz ve yine ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Batıyoruz ve çıkarıyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. İlk ikinci kaydırdığımız ilmeğin içinden çıkardığımız tığımızı tekrar başlangıç ilmeğinin içinden çıkarttık. Ve yanındakine battık. Yine ilmeğin içinden çıkarıyorum. Yanındakinden batıyorum. Yine kaydırma yapıyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum.
İkinci kaydırma yaptığım yerden ilmeğimi çıkarttım ve bunun içinden de çıkartıyorum. Batıyorum ve ilmeğin içinden çıkarıyorum. Yanındakine batıyorum ve ilmeğin içinden kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Zincirin içinden değil, kaydırma yaptığım yerden tığımdan çıkarttım. Bunun içinden de çıkarıyorum. Sıradaki yere battım ve kaydırma yaptım. Sıradaki yere battım ve kaydırma yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu örneğimizin de görüntüsü bu şekilde oluyor. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Yine zevkle yapacağımız bir örnek daha var arkadaşlar. Bunda da ipimizi yine sabitleyelim. bir, iki zincir çektik. Aynı yere battık. Çıkarttık ve bir zincir çekiyoruz. Bu iki tane öndeki ilmeği aldık. Yandaki yere batıyoruz. Çıkarttığımızda dört ilmeğimiz oluştu. Şimdi bu dört ilmeğin üçünü topladık. iki tane kaldı. iki tane kalınca yine aynı yere batıyoruz. Üçlüyoruz ve üçünü birden çıkartıyoruz. Bir zincir çektik. Bu sefer bir, iki ve üç ilmeği ön taraftan aldık. Sıradaki yere batıyoruz. Elimizde bir, iki, üç, dört, toplamda beş ilmek oluştu. Dördünü birden topladık. Elimizde iki ilmek var. Aynı yere batıyoruz. Ve elimizde üç ilmek oluştu. Üçünü birden topladık. Bir zincir çektik. Önden bir, iki ve üç ilmeği aldık. Sıradaki yere battık. Çıkardık. Elimizde beş ilmek var. Dördünü birden topladık. Elimizde iki ilmek kaldı. Aynı yere batıyoruz ve ilmeğimizi üçlüyoruz. Üçünü birden topladık ve bir zincir çekiyoruz. Önden bir, iki, üç ilmek aldık. Sıradaki yere battık. beş ilmek var. ikiye düşürdük.
Aynı yere batıyoruz. Çıkardık ve üçledik. Üçünü birden topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ilmek aldık. Sıradaki yere battık. Çıkardık. beş ilmek var. Dördünü birden çıkartıp ikiledik. Aynı yere battık. Çıkardık. üç ilmek var. Üçünü birden topladık. Bir zincir çektik. bir, iki, üç ilmek var. Sıradakine battık ve beş ilmeğe iki ilmeğe indirdik. Aynı yere batıyoruz ve ilmeğimiz üç tane olunca bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu örneğimiz de bu şekilde. Üstten görüntüsü de bu şekilde. Arkadan biraz karışık görünse de bittiğinde özellikle üst kısmı çok asimetrik, hoş bir görüntü oluşturuyor. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.